Merhaba arkadaşlar. Chainlink konsepti ile ilgili bahsetmek istiyoruz. Chainlink'i tanımlamadan önce DApp kavramıyla ilgilenmek daha iyidir. DApp, blok zincirdeki merkezi olmayan uygulamalardırlar. DApp konsepti hakkında daha fazla bilgi edinmek için önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Mesela Bitcoin blok zinciri ve merkezi olmayan borsalar ve blok zincirdeki bulunan herhangi bir uygulama bir tür DApp olarak kabul edilebilir. Bu uygulamaların birçoğunun blok zincir dışındaki dünyadan bilgi almaları gerekir. Ancak bu direkt olarak mümkün değildir. Çünkü blok zinciri yalnızca içindeki bilgilere erişebildiği için Oracle adında bir aracı kullanır. Mesela bir tarım sigortası uygulamasını düşünün. Bu uygulamanın bir çiftçinin zarar görüp görmediğini öğrenmek için sitelerden hava durumu bilgisi alması gerekir. Ve eğer kuraklık gerçekten olmuşsa veya çiftçi herhangi bir nedenle zarar görmüşse sigortası ödenebilir. Orakellerin farklı türleri vardır. Ancak hepsinin ortak noktası bilgileri merkezi olarak almaları ve dolandırıcı siteler veya manipüle edilmiş bilgiler gibi güvenilmez kaynaklardan yanlış bilgi alabilmeleridir. Bu nedenle orakeller yeterli güvenliğe sahip değiller ve blok zincirine yanlış bilgiler gönderebilirler. Bu sorunu çözmek için yüksek güvenliğe sahip merkezi olmayan orakeller oluşturmuştur. Ünlü merkezi olmayan orakeller mesela Chainlink, DAI, Tellor, Band ki bunların arasında Chainlink şu anda en güçlüsü ve en meşhurudur. Ve 2017 yılında Sergey Nazarov tarafından piyasaya sürüldü. Şimdi Chainlink'in nasıl çalıştığını görelim. Chainlink, Oracle ve blockchain arasında yer alır. Bilgiler merkezi orakeller tarafından yani internetten alınır. Orakeller Chainlink'e bilgiyi gönderirler ve Chainlink bunu inceledikten sonra bilgileri blockchain üzerindeki uygulamalara gönderir. Mesela kendisi blok zincirinde bir uygulama olan veya akıllı sözleşme olan merkezi olmayan bir bursayı düşünün. Bir bursanın iki kişi arasında ticaret edilmesi için bir fiyata ihtiyacı olacak. Mesela Ethereum USD gibi bir para biriminin mevcut fiyatını almak için Chainlink'i kullanacaktır mutlaka. Chainlink, orakellerin aracılığıyla saygın borsalardan fiyat bilgilerini alır ve gördüğünüz gibi de farklı fiyatlar farklı borsalardan her zaman görünebilir.
Bu arada Chainlink akıl dışı fiyatları her zaman atır. Makul ve birbirine yakın fiyatların ortalamasını alıp borsaya gönderir. Böylece borsalar her zaman son fiyatları gösterirler. Chainlink de orakellerden aldığı bilgilerin doğru olduğundan emin olmak için doğru bilgileri sağlayan orakellere ödül veriyor. Ve yanlış bilgi veren veya bilgileri geçiksel olarak gönderen orakellere para cezası verir. Chainlink'teki orakellerin token ödülüne link denir. Orakeller Chainlink ile çalışmak için bazı link tokenlerini satın alır ve Chainlink bu tokenleri bloke eder. Ve eğer orakel yanlış bilgi gönderirse bloke edilmiş jetonlarını kaybedecektir. Sosyal medyalarda OctalBit ekibinin takip etmesini hiç unutmayın. Eğer herhangi bir sorunuz varsa bize yorum bırakmaktan hiç çekinmeyin.